Yunanlı matematikçi Arşimet, M.Ö. 200'lü yıllarda suyun derinden yüzeye çıkartılması için pompa icat eder. Pompanın batıdaki bu serüveni doğuda Osmanlı astronomu Takiyüddin ile sürer. Takiyüddin 1553 yılında bir nehirdeki suyu daha yüksek bir düzeye nakledebilmek için bir değirmene bağlı olarak çalışan 6 silindirli pompa icat eder. Batıdan ve doğudan çarpıcı iki örnek, pompanın tarihinde birer kilometre taşlarıdır. İnsanlık ailesinin bu sanayi ve ticari eseri ülkemizde çok az sayıda ve küçük firma ile 1950'li yıllarda yeşermeye başlar. 1965 yılında ise bu teknolojiye paralel olarak pompa imalatı hızlı bir gelişme gösterir. Ve pompalar tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kelimenin tam anlamıyla dünyanın işini yapmaya talip olur ve yapar da. Pompaları viskoz ve yarı viskoz akışkanlıklar için geliştirmeyi kendine mesele ve yükümlülük edinmiş bir kuruluş. Dünyanın işi için bir dünya markası. Yıldız Pompa. Neden dünyanın işi? Fuel oil servis tankları, benzin, gaz yağı, mazot tankerleri, küçük çapta kızgın yağ sirkülasyonları, endüstrinin viskoz, yarı viskoz mayilerinin pompaj işleri, ilaç, kimya, deterjan, boya ve gıda sanayi. Sıralanan bu alanlar ne anlama geliyor? Özeti şu, dişli pompa ismi verilen sistem olmaksızın bu alanlarda şu ya da bu biçimde üretim yapmanız olanaksızdır. Hatta dişli pompalar bulunmamış olsaydı, ne çikolata ve gofreti, ne şeker şurubu ile yapılan içecekleri, ne de nebati yağ ve nişasta gibi temel gıdaları bu kadar yeterli ve hijyenik biçimde edinemezsiniz. Evet, gerçekten dünyanın işi. Bir dünya markası olma yolunda istikrarlı biçimde yürüyen Yıldız Pompa, sanayiyi yakından ilgilendiren viskoz ve yarı viskoz akışkanların transferi için dişli pompa üretir.
Yıldız Pompa kendine misyon olarak uzman kadrosu ve yılların deneyimiyle alanındaki tüm yenilikleri Türkiye sanayicisinin hizmetine ilk sunan pompa markası olmayı seçmiştir. Başarının birlikten doğduğuna inanan Yıldız Pompa, müşteri ilişkileri, teknik destek, satın alma ve Ar-Ge departmanını oluşturan güçlü kadrosu ile her zaman müşterilerinin hizmetindedir. Yıldız Pompa, dişli pompaların deterjan ve boya fabrikaları, başta çikolata üreten firmalar olmak üzere gıda sektörü ve petrol ürünleri gibi ülke ekonomisinin büyük bölümünde kullanıldığının bilincindedir. Yıldız Pompa, dişli pompaya olan talep ile boya, deterjan ve gıda sektörlerindeki üretim ve istihdam arasındaki doğru orantının da farkındadır. Yıldız Pompa bu çerçevede kaliteli, kullanışlı, ekonomik ve taleplere uygun üretim anlayışı, yeterli teknik servis ve destek sunan yapısı, tedarik ve ürün danışmanlık hizmetlerindeki pratik, teknolojik ve yenilikçi duruşu ile insanlık adına dünyanın işinin yapılmasını kolaylaştırmak için çalışan, kelimenin tam anlamıyla bir dünya markasıdır. Yıldız Pompa, içten eksantrik dişli pompaları, modül dişli pompaları, helis dişli pompaları ve lob pompaları tüm dünya için üretmektedir. Ürettiği dişli pompaların sanayinin gelişmesinde ve ülke kalkınmasında stratejik öneme sahip olduğunu, pompa sanayinin ülkeler için yıldız değerinde önem taşıdığını ismi gibi bilir. Şimdi bunları şöyle rahat rahat görüp incelemek ve dostlarınıza önermek isterseniz, buyurun, yıldız sizin.